Sevr'i hiçbir devlet tasdik etmemiştir. Ve illa Yunanistan. Biz hep iddia ediyoruz. Bizim parlamentoda görüşülmemiş. Parlamento tarafından kabul edilmemiş. Padişah tarafından imza edilmemiş. Ama bu sade bizim için böyle değil. Yunanistan hariç Sevr Muahedesi'nde taraf olan devletlerin hiçbirinin de parlamentosunda görüşülüp resmen kabul edilmiş değildir. Murahhasların bizim heyete sunduğu bir proje olarak kalmış. Taraflardan biri Türkiye, ötekiler hepsi aynı tarafta. Asıl imzalaması lazım gelen Türkiye imzalamadığı için. Onlar da imzalamalarının bir fayda sağlamayacağını tek taraflı olarak düşünerek bunu imzalamamışlardı. Sadece Yunan parlamentosu görüşmüş, kabul etmiş, Yunan kralı imza etmiş. Tek istisnası budur. Şimdi bununla Lozan'ı mizan etmek abesle iştigaldir. Bu söylediğimi teyit için bir Mustafa Kemal Paşa'dan misal vereyim, bir İsmet Paşa'dan misal vereyim. Mustafa Kemal'in meşhur nutku Lozan'ı makbul gösterebilmek için. Nutkun son sayfalarına bakın. Adalar, Batı Trakya, şu mesele bu mesele. Sevr'de böyleydi, Lozan'da böyle. Sevr'de böyleydi, Lozan. Tamamen 30-40 sayfa Sevr'le mukayese ederek Lozan'ı makbul gösterme gayretiyle doludur. Ama aynı nutuk, dikkat edin kelimeye. Sevr sulh projesi diyor. Mustafa Kemal Sevr sulh muahedesi demiyor. Çünkü o gün bu teklifti sadece. Teklif arasında da kalmış. Bu teklif 4 kere Sevr'in adı geçer nutukta, kitabımda sayfalarını gösterdim. Dördünde de Sevr sulh projesi diye geçer. Gelelim İsmet Paşa'nın hatıralarına. Onda da Sevr sulh teklifi tabiri geçer. Muahede değil. Onlar bile buna muahede dememişken 7-8 aylık karşılıklı münakaşalar sonunda imza edilen Lozan'la bunu bir tutmak tarihi yanıltmaya çalışmaktan başka bir şey değildir. Bir defa bu mukayese abes. Gelelim Türkiye tarafına. İttihat Terakki Hükümeti Sultan Vahideddin'e rağmen bunu imzalamaya taraftar olduğu için, göründüğü için padişah nabız yokladı. O meclisi feshetti. Dikkat buyurun. Bu meclis ola ki bunu tasdik eder korkusuyla meclisi feshetti. Padişahın o günkü Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'na göre böyle bir selahiyeti var. Ama müttefikler zorluyorlar bunu kabul edin diye. Bunun üzerine memleket münevverlerinden bir saltanat şurası diye şura topladı. Bu şurada bir konuşma yaptı. Memleketin içinde bulunduğu elim vaziyeti anlatan. Bu elim vaziyetten de Sultan Vahideddin'in hiçbir mesuliyeti yoktur. Bana hücum edenlerden biri diyor ki Vahidettin onların olsun, bize Mustafa Kemal yeter. Vallahi doğru söylüyorsun. Mustafa Kemal senin olsun, Vahidettin benim olsun. Ahirette görürüz kimin kim olduğunu.
Ne olduğunu. Sultan Vahideddin 4 Haziran 1918'de tahta geçti. Tarihe dikkat edin. 30 Ekim'de mütareke oldu. Haziran'dan Ekim'e kaç ay var Allah aşkına? 4 senelik harbi umuminin musibetini Sultan Vahideddin'e yıkacak. Adam her şey bittikten sonra gelmiş. Hatıralarında diyor ki ben tahta oturmadım. Bir yangın yerinin kızgın külleri üzerine oturdum diyor. Zavallı. Burada bir konuşma yaparak bu elin vaziyeti izah et. Salonu terk ederken millet ayağa kalktı. Mebuslar ayağa kalktı. Onların ayağa kalktığı hengamda galiba Ferit Paşa, Sevr'i kabul ediyor musunuz, etmiyor musunuz? Ayağa kalktılar ya padişah. Kabul edilmiştir dedi açık gözlük yaparak. Halbuki adamlar padişaha ayağa kalktılar. Kabul etmek de zaten ayağa kalkmakla değil, el kaldırmakla olur. Reyi bu ifade eder. Ayağa kalkmak hürmeti ifade eder. Padişahın bu muahedeyi imzalamaya taraftar olduğuna Dahiliye Vekili Reşit Rey'in hatıraları şahit. Hükümet zorladığı halde padişah sonuna kadar dinledi ve buna Mecelle-i Musibet, Musibet Mecmuası diyordu. Ama ben doktorunun hatıralarından bir şey size söyleyeyim. Sultan Vahideddin iki defa bayılmıştı. Bunlardan biri bu konuşmayı yapıp da salonu terk ettiği anda içeriye geçtiği zaman düştü, bayıldı. Bu adama hain diyorlar. Ne kadar muzdarip ki bu elim vakaları anlatmanın kendisindeki tesiriyle düştü, bayıldı. Doktoru Reşat Paşa müdahale etmek mecburiyetinde kaldı. Burada bir parantez açayım da bu Reşat Paşa için de size birkaç söz söyleyeyim. Reşat Paşa masondur. Şehzade Mahmut Şevket Efendi'ye masonluk teklif etmişler. Vesikası bende. Bu teklifte Doktor Reşat Paşa'nın tavsiyesiyle dönüyor. Sultan Vahidettin'in doktoru mason. Yetmedi. Mustafa Kemal'in casusu. Nereden biliyoruz? Sanremo'da intihar etti. Padişahın çoluk çocuğuyla aç kaldığını, sefalet içinde kaldığını görünce padişah bir mektup yazdı. Ben sana ihanet ettim. Beni affet, bu ihanetin cezasını kendime veriyorum ve intihar ediyorum. İntihar etti Sanremo'da. Ve böyle bir mektup bırakarak intihar etti. Sultan Vahideddin Türkiye'yi niye terk etti? Ona da bir cümle söyleyeyim size. Müteaddit suikast ihbarı yapıldı kendisine. Birisi de dün akşam diyor ki Sultan Vahideddin gitmedi. İngilizler onu mecburi çıkardılar. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Evet, İngiliz gemisiyle gitti de işgal altında olan bir memlekette onlara rağmen gidemez ki. Hayatına kıyarlar. Suikastlerden biri de Çit Kasrı'nın yakılmasıdır. Çit Kasrı'nı yaktılar. Sultan Vahidettin'i orada ihrak edeceklerdi. Yakarak öldüreceklerdi. Orada bulunmadı.
Bu Ali Fuat Bey'in hatıralarında, Mabeyn Başkatibi hatıralarında sarihtir. Böyle suikastlerden dolayı kendisine bir suikast yapılırsa buna razı olanlarla razı olmayanlar arasında dahili bir kavga çıkar diye aradan çekilmek istedi. Bunun başka sebepleri de var. Bir rüya gördü. Ömer Ziyaeddin Efendi, vatan azizinizden müfarakat edeceksiniz. Fakat avdeti şahane vaki olacak dedi. Rüyayı böyle tabir etti. Sultan Vahideddin Nakşi'dir. Cağaloğlu'nda yerine maliye binası yapılan Gümüşhanelizade dergahına şehzadeliği boyunca devam etmiştir. Oraya mensuptur. Orada fıkıh dersleri almıştır. Hacı Zihni Efendi'nin ismiyle yayınlanan Nimetül İslam isimli Türkçenin en muazzam ilmihal kitabı Vahideddin'in eseridir. Şehzadeliğinde bunu yazdı. Bastıramadan padişah oldu. Hesapta yok da onun padişah olması aklında yok. Onu beklemiyordu. Enver Yusuf İzzettin'i öldürünce sıra ona geldi. Yusuf İzzettin gençti. Çanakkale'de eldiveniyle Enver'in yüzüne vurdu. Mahvettiniz memleket evlatlarını dedi. 253 bin şehit cephede, 150 bin şuradaki Numune Hastanesi'nde Çanakkale yaralılarından ölen var. Mecmuan 400 bin kişi.